Evet, merhaba arkadaşlar. Mersin Tarsus'ta Sağlıklı Köyü'ndeyiz. Şöyle bir icat yaptık. Güneş fırını. Bir uydu anteni bulduk. Eski bir uydu anteniydi. Altına bir stand yaptık. Ahmet dur hemen tutma. Gördüğünüz gibi şuraya bir folyo kaplattık. Alüminyum folyo veya biz reklamcıdan bulduk. İnternetten de bulabilirsiniz. Şimdi bakın nasıl yakıyor. Evet bakın gördüğünüz gibi odunumuzu saniyeler içinde hemen tütmeye başladı. Bir süre sonra da yanmaya başlıyor. Şöyle karşıdan da çekelim. Evet arkadaşlar, yanmaya başladı gördüğünüz gibi. Ahmet bir gösteriver. Evet bakın. Yaklaşık bir dakika içinde tutuştu. Yani çok güzel bir sıcaklık veriyor. Elimizi koyduğumuz zaman yani 20 saniyede tutamıyorsunuz. Suyumuz da kaynamıştı ama bir süre sonra geri soğumuş. Işını tam odaklayamamışlar. Yere at Ahmet. Yere at, yere görsünler. Gördüğünüz gibi kısa bir sürede odunumuzu yakıyor.